Geldik şimdi bu az önce bahsettik ya burada Tevrat'ın, e, Tora'nın bölümleri diye beş tane. Şimdi onlara bakalım. Birincisi Tekvin'e değil mi? Tekvin'de neler bahsedilir? Tekvin'de insanın yani insanın, alemin yaratılışından bahsedilir. Yaratılıştan. Ve Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın cennetten kovuluşu ve İsrailoğullarının Mısır'a yerleşmesiyle ilgili konulardan bahseder. Çıkışta İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışı ile ilgilidir. Şimdi bakın Tekvin'de Mısır'a girdiler. Çıkışta Mısır'dan çıktılar. Bir de Tekvin'de ne vardı? İnsanın alemin yaratılışı ve cennetten kovuluş, asli günah vesaire konuları var. Ee, çıkışta da Mısır'dan çıkış, İsrailoğullarının Mısır'daki kölelik hayatı, daha sonra Hazreti Musa'nın doğumu e, ve peygamberlikle görevlendirilmesi. Biraz da burada Hazreti Musa'nın e, ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Yani İsrailoğulları çıkışta e, Mısır'dan çıkmışlar. Hani çıkışta anlatılana göre Mısır'da işte çok sıkıntılı kölelik hayatı yaşamışlar. Mısır'dan çıkmışlar. Hazreti Musa'nın doğumundan bahseder ve peygamberlikle görevlendirilmesinden bahseder çıkış bölümünden. Levililer bölümüne gelelim. Üçüncü bölümümüz. Bu e, mabette takdim edilecek kurbanlar, kefaret, yiyecek, içecek, işte dini kurallar, sosyal kurallar, haramlar, helaller, işte bayramlar, kutsal günler gibi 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 böyle e, toplumsal olaylar, işte ibadetler, bunlardan bahseden bölümde Levililer bölümüdür arkadaşlar. Levililer biraz daha böyle ibadet ağırlıklı. Bakın kurban, kefaret, yiyecek, içecek, işte e, dini kurallar, sosyal kurallardan bahseden Levililer kısmıdır. Geldik e, dördüncüsü sayılar bölümüne. Bu İsrailoğullarının nüfus sayımından bahseder. E, yani Karun'un isyanı ve yere batırılması yine bu, bu kıssa burada geçer sayılar kısmında. Ve beşincisi Tesniye vardır. Tesniye neydi? Ee, ilk dört kitaptan biraz farklıdır Tesniye. Ee, diğer kitaplardan biraz ayrışmakta. Ve bu Hazreti Musa'nın kendi tecrübesinin bir ürünü gibi kaleme alınmıştır. Hani sanki Hazreti Musa yazmış gibi e, bizzat tecrübe ederek e, e, sanki anlatılmıştır burada Tesniye'de. E, bu Tesniye'de on emir vardır bakın. Tesniye'de on emir vardır. Hazreti Musa'nın öğütleri bu Tesniye kısmında geçmektedir arkadaşlar. Tamam. Geçiyor muyuz burayı da? Haydi devam. Yahudilikte inanç esasları. Heh. Yahudilikte inanç esasları. Şimdi bunların Tanrı inancı nedir? Bakalım. Tanrı inancı. Yahudilik tek tanrılı bir dindir. Tek tanrıya inanırlar. Ee, aynısını yazmışız. Tevrat'taki tanrı insani özelliklere sahiptir. Yani Allah Tanrı sevinir. Allah demeyelim. Tanrı sevinir, üzülür, kıskanır, sinirlenebilir. Bakın insan gibi e, tanıtılmış Tevrat'ta. Teslis inancı Yahudilere göre şirktir.
Teslis inancını kabul etmezler. Hristiyanlar kabul ediyordu ama değil mi? Heh. Birazdan geleceğiz ona inşallah. Bir sonraki derslerde. En kutsal isim Yehova'dır. Yani Tanrı'ya Yehova denmektedir ve bunu da ileride göreceğiz. E, lüzumsuz yere kullanmayın diyor on emirde. Bu ismi söylemekten çekinirler. Bu Yehova ismini kullanmaktan çekinirler. Onun yerine Elohim ve veya Haşem denmektedir diyorlar. Böyle adlandırıyorlar. Belki sorularda önce olarak çıkar diye böyle almak istedim buraya. Not bilgilendirme kısmında zaten bahsetmiştim. Bazı yerleri kitaplarda çıkar diye alıyorum. E, ayrıntı gibi gelebilir. Hatta ben bazen bazı yerlerin ayrıntı geldiğini zannediyorum ama halen daha notlar yetersiz diyorlar. Şaşırıyorum açıkçası. Hadi şu peygamberlikten bahsedelim biraz da. Yahudilikte peygamberlik. Şimdi Yahudilere göre kadın peygamberler de gelmiştir onlara göre. Ve ilk peygamber Hazreti İbrahim, ilk peygamber Hazreti İbrahim, sonuncusu ise Malaki'dir. Hmm. İlk peygamber Hazreti İbrahim, sonuncusu Malaki. Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed'in peygamberliğini kabul etmezler bakın. Hazreti İsa'yı ve Hazreti Muhammed'i kabul etmezler. Çünkü niye? Bunlar tek doğru. Oradan mantık kuralım. Ve onlara göre Hazreti Musa peygamberlerin en üstünüdür. Yani kabul etmeklerine göre diğer peygamberleri Hazreti Musa'yı da en üstün göreceklerdir. Onlara göre peygamberler günah işleyebilir. Bu biraz biraz bizim düşüncemize, bizim inançlarımıza göre ters değil mi? Bize göre peygamberler günahsızdır. İsmet sıfatı. Yanlış hatırlamıyorum değil mi inşallah? İsmet sıfatı, evet. Peygamberler de günah işleyebilir demişlerdir Yahudiler. Ve e, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman Yahudilerce peygamber kabul edilmez. Hazreti Davud'u ve Hazreti Süleyman'ı bunlar kral olarak kabul etmişlerdir. Onların inançları da böyle. Diyelim ve geçelim. Sonuncu peygamber Malaki. Bak bunu unutmayın. Kitap inancı var Yahudilerde. Yahudilerde kitap inancı neydi bakalım. Az önce bahsettik. Yazılı ve sözlü metinlerden oluşmaktadır. Ee, Yahudiliği bir yaşam biçimi olarak görmektedir bu Yahudiler. Ee, Musa bin Meymun yani İbni Meymun sınav sorusu olmuştu. İsimli Yahudi bilgini inanç esaslarını oluşturmaya çalışmıştır. İbni Meymun Yahudi inanç esaslarını oluşturmaya çalışmıştır. İbni Meymun'a da bunlar Rambam denmişlerdir. Rambam. Rambam bam, rampapapam, Rihana. İbni Meymun'a bunlar Rambam demişlerdir. Ee, yani Rabbi Moşeh ben Meymun. Buradan geliyor yani Rambam bakın. Şu nerede kalem ha? Rambam. Buradan geliyor yani. İbni Meymun'a bunlar Rambam demişlerdir. Hadi geçelim. Devam. Mesih inancından bahsedelim. Daha sonra videoyu ikiye böleriz çünkü yirmi dakikaya falan olmuştur bu. Mesih inancı neydi?
Hazreti Davud'un soyundan başka bir Davudi kralın Mesih olarak gelmesine inanmalarına bunlar e, Mesih inancı olduğunu göstermektedir. E, İsrail halkını bu Mesih, gelecek olan Mesih, İsrail halkını kutsal topraklara götürecektir. Ve günümüzdeki çoğu Yahudi de bu inancı artık terk etmiştir. Mezhepler kısmında bakacağız zaten arkadaşlar. Bu diğer birçok Yahudi mezhep tarafından da bu artık görülmüyor, bozuluyor yani. Aslında Yahudilik dininde de birçok mezhep var. Bu mezhepler tarafından da çok fazla ayrılıklar var. Yani birçok dinde olduğu gibi Yahudilikte de bu tarz konular meydana gelmiş, tartışmalar, din, din içerisindeki tartışmalar meydana gelmiş arkadaşlar. Ahiret inancı var. Burada kalalım. Üçüncü videomuzun yüksek ihtimalle ahiret inancı olur. Oradan devam ederiz. Devam edelim ben devam edelim. Evet. Geldik ahiret inancına arkadaşlar. Ahiret inancı e, Tevrat'ta ahirete açık e, bir ifade bulunmamakta arkadaşlar. Tevrat'ta ahirete açık bir ifade bulunmamaktadır. Bazı mezhepleri kabul eder, bazıları ise kabul etmez ahiret inancını. Şimdi geldik bu on emire bakın. Şimdi e, bu on emir ne demiştik? Tesniye kısmında geçer. Yine buraya aldım unutmayalım diye. E, bu on emire göre birincisi başka ilah olmayacak. Diyor ki benden başka ilah, ilah tanımayacaksın diyor. Ve puta tapmayacaksın. Yehova'nın ismini boş yere kullanmayacaksın. Az önce demiştik, hatırlayın. Yehova'nın, Tanrı Yehova'nın ismini boş yere kullanmayacaksın. Nerede demiştik onu? Ee, şurada. Evet. Yehova'nın yerine ne kullanıyorduk? Elohim, Haşem. Güzel. Geri dönmüş olduk. Evet. Cumartesi gününü bunlar e, önemlidir. Kutsaldır bunlara. Cumartesi gününü kutsal kabul ederler. Birçok iş yapmazlar. Anne ve babana hürmet edeceksin. Öldürmeyeceksin. Zina yapmayacaksın. Çalmayacaksın. Yalan şahitte bulunmayacaksın. Yalan şahit olmayacaksın. Hiç kimsenin evine, barkına, karısına, kızına, kısaca sana ait olan hiçbir şeye göz dikmeyeceksin. Bunların inanç esasları on emri e, böyledir ve tesniyede geçmektedir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Haydi bakalım. Devam. Allah'ım bu kalemi kaybediyorum ikide bir. Hı. Şimdi geldik Yahudilerle ibadetler arkadaşlar. Bu Yahudilerin ibadetleri nedir? Neler yaparlar? Bu Yahudiler ibadetlerini evde veya sinagogda yapabiliyorlar. Ee, oruç yılın belli zamanlarında vardır. Ee, Şabat bayramı vardır bunların. Ee, Cuma akşamı başlar. Bak bu Şabat bayramı önemli olabilir. Ee, Cuma akşamı başlar. Cumartesi akşamı sona erer. Ee, daha detaylı bakacağız inşallah bunlara. Oruçları ise Yom Kipur, ee, Tişa B'Av ve Ester gününde tutulur.
Arkadaşlar şu Yom Kipur'u bilebilirsiniz. Yani o Yom Kipur zamanında oruç tutarlar diye bilebilirsiniz. İşte Ester gününde. Ee, çok da yani zaten bunu ezberlemeye gerek yok. Yani oruç ibadetleri var. Evde sinagogda ibadet yaparlar. E, yılın belli günlerinde oruç tutarlar. Şabat bayramı ama önemli. Bakın bu Şabat bayramını bilin. Şabat bayramı neymiş? Haftalık bayramlar bunlar. Cuma akşamı başlar, cumartesi akşamı sona erer. Bunlar cuma akşamından itibaren hiçbir işle meşgul olmazlar. İbadet ederler. Yahudi e, mağazaları, Yahudi dükkanları da cuma e, günleri ikindiden, akşamdan sonra kapanır arkadaşlar. Çalıştırmazlar. Yani cuma günü bizim Müslüman insanlarımız e, dükkanlarını kapatmazlar ama bunlar kapatıyorlar, uyuyorlar. Evet.